Güney Kürdistan'ı yöneten, Güney Kürdistan'da savaşı yoğunlaştıran e, ve onun kararını veren de e, Güney Kürdistan adına e, A K P ve M H P faşizmidir. Yani e, Türk Türk devletidir. Yani e, Barzani'nin ve K D P'nin Güney Kürdistan'da herhangi bir fonksiyonu kalmadı yani e, bu aşamada. E, bu gittikçe de savaşı aslında yoğunlaştırıyor, e, tırmandırıyorlar. E, çünkü e, bugün işte Güney Kürdistan'da yapılan saldırı e, ve şu anda işgal altına almak isteyenler e, tıpkı doksanlı yıllarda Kürdistan'da e, yürüttükleri savaşın bir devamı e, gibidir. E, onun için doksanlı yıllarda nasıl köyleri boşalttılar, nasıl köyleri yaktılar, nasıl e, Kürdistan'daki köyler, Kürdistan'daki dağların insansızlaştırmaya çalıştılar. Bugün aynı e, politika, aynı savaş konseptini Güney Kürdistan'da uyguluyorlar. E, bu fonksiyonu yitiren H D P'nin de aslında e, bir aile çıkar meselesidir. Yani kendi ailesini, Barzani ailesi, e, kendi ailesini koruma noktasında bir bütünen gitti. Türkiye teslim oldu. E, Türkiye şu anda e, Güney Kürdistan'da e, K D P'ye ait olan tüm yerlerde kendi istihbaratını, e, kendi mitini, e, kendi diyelim ki gücünü yerleştirmeye çalışıyor. Dolayısıyla e, bu aslında e, yani oradaki diğer siyasi partilerin, sivil toplum örgütlerin, güneydeki halkın e, bu kutsal e, e, toprağı aslında koruması gerekir yani. E, götürüp işte işgal etmek isteyen e, zihniyete teslim etmemesi gerekir. E, çünkü e, Türkiye'nin bu konuda pratiği de var yani. E, işgal eden, e, soykırıma halkları uğratan e, bir politika yürüten e, ve halklara karşı e, çok ciddi bir düşmanlık e, yürüten bir iktidardan bahsediyoruz. Bir devlet geleneğinden bahsediyoruz. E, geçmişte nasıl işte birkaç yıl önce Afrin'i nasıl işgal ettiler, çetelere teslim etmek istediler, çetelere teslim ettiler. İse bugün de aslında Güney Kürdistan'da e, aynı politikayı yürütüp ve Güney Kürdistan'da Erdoğan'ın e, aslında e, şefliğini yapan, sözcülüğünü yapan e, DAEŞ çetelerine ve kendine bağlı oluşturdukları çeteleri Güney Kürdistan'a yerleştirmek istiyor. Ama Güney Kürdistan'da bugün K D P bu imkanları sunmamış olsaydı, ihanet çizgisini e, kendisi seçme, seçmemiş olsaydı, tüm ihanet yollarını açmamış olsaydı, e, Türkiye'nin, Türkiye devletinin e, kendi gücüyle gidip oraya girme söz konusu olamazdı, mümkün değildi. E, bu geçmişte de nasıl e, doksanlı yıllarda işte e, korucu sistemleriyle e, oluşturdukları sistem, e, korucu e, sistemiyle birlikte Kürdistan'ı yerle bir e, etmek istediler. E, Başaramadılar. Bugün de aynı rol ve misyonu aslında K D P'ye yüklemişler. Savaşı halkın evinin önüne koyma, götürme ve bu savaş aslında kendi o coğrafyanın savaşı değildir. Bu savaş Türkiye'nin savaşıdır. Ee, Türkiye'nin savaşını e, Güney Kürdistan'daki halkın kapısının önüne götürme ve o savaşın kapılarını açan buna e, bir yönetim e, seçime gidilirse e, seçilmeyeceğini iyi bildiği için yani bu seçimler ertelendi. Yoksa güneyde yapılacak, işte Irak'ta yapılacak seçimin e, yeniden Barzani ailesinin seçilecek, yeniden iktidara gelecek noktasında bu aşamada bu konsept içerisine mümkün değil. Bu savaş sadece Barzani ailesinin savaşıdır yani. Bu savaş e, Güney Kürdistan'daki halkın savaşı değildir. E, Güney Kürdistan'daki e, halk hiçbir zaman savaşı istemedi ve hiçbir zaman da savaş konseptine onay veren bir halk değildir, bir toplum değildir. Dolayısıyla oradaki toplumsal dinamiklerin e, bu savaşa karşı ciddi bir itirazları da vardır.